Sonra Brawl Stars'ta ilk defa video çekiyorum. Evet, bir şey yapmıştım. Adı neydi? Heh, hatırladım. Şey, yarınki video ne olacağını, bu arada burada Apples eşittir Orange anlamı neyse söylemiştim ve bugün video geldi. Bugün Buffy'lere bakacağım diyecektim de Buffy'ler geldi iki gün oldu ve bende Emzin'le Mortis'in Buffy'si var. Hmm, pekala. Şu şeyi haritaya şöyle gireceğim acaba. Heh, Rico, Rico. Rico, Rico. Rico, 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 Rico. Poco'yu fulle, Poco'yu mu fullesek Buffy'yi mi? Daha sevimli güç puanı. Neyse, girelim. Hediye, tüm hediye kutularını ve mega kutuları alacağız. Merak etmeyin ve mega, mega görev de tamamlayacağız. Mega görev bugün geldi. Hmm, daha hiç oynamadım o yüzden. Wow. Bu işte böyle oynuyoruz. Bu çok kolay oldu. Acayip kolay oldu. Böyle devam ederse tüm şeyi alacağız. Hmm. Tüm hediyeleri ve mega kutuları alacağız. Neye göre kırk üç mega kutu beş yüz etmişiz. Nice, güzel. Yeni ama Asamal sezonu geldi. Geldi. Asamal da oynayacağız. İşte rozetler ve sezonlar bakalım nasıl edebilirsin. Yani hiç bilmiyorduk. Hiç bilmiyorduk gerçekten. Biliyoruz biliyoruz. Oo, Karta Rico var. Kapılar neredeyse. Çık aksesuar aksesuar. Çıkarsa komple A F K. Kars, ah, Frank geldi, Kylie geldi Kars. Ya bu çok kolay oldu. Bence böyle devam etmeli. Tamam, Poco'yu yok etmişiz. Karakter kodum. Kaos'ta bile beklemedi ama kupa yolunda var. Oo, işte bunlar. A F K olmazlarsa bize giderler A F K'lar. Değiller pardon. Bizim hepsi A F K. Tek at. O. Hepsi. Bomba. Şunlar ne ya? Ems.
Öf. Çok öğrendim. Emz gelmesin. Emz vardı. A F K K A F K K. Evet. Birkaç insan yaptıklarını merak. Aa, anlamadım ama olsun. Aa, anladım anladım. İşte arkadaş ekleyebilirsin oraya. Anlayamadım orada çünkü ben daha bitiremeden hop oyuna başladı. Oha, rekor can çok az, ben ben. <laughs> Bunu dediğim an maçı kazanmam. Emre ultimi açtı. Şimdi buraya gelecekler. Frank dikkat et, öleceksin. Frank gitti oraya. Canını doldursun da yok öldü. Ne bal kabağı atıyor. Ben de hep ölüyorum ha. üç ve bire. Frank yapma. Frank yapma. Yapma. Rico'nun seviyesini arttıracağım. Bir tane daha hediye kutusu verecekler. Surrender iki yüz be. Çok kötü. Rico'muza girelim. Hı, seviyesini arttıralım. Destansı eşyalar hani kaldırılmıştı? Burada destansı eşya var. Neyse. Bu sefer mega kutuyu alıyorum. Seviyesini yükselttik. Daha çok gönder ve daha çok hasar verecek. Hmm, ben daha alsaydım keşke. Bundan sonra da basıp da kalacağım. Ve büyük ihtimal kazanacağız. Yani öl. Oha, hepsini ben öldürdüm. Yok, hepsini Spike mi öldürdü? Hepsini Spike öldürmüş. Şimdi kötü. Kötü. Ben de arkadaşlar. Ee, daha güzel gelseydi keşke.
Ne verdiğini gösterebiliyorum yani. Ya tak alak ya tak tak. Tak. Hmm, tak gider. Bu arada az önce Brawl Stars videosunda Grey almıştım. Göstermemiştim. Bunu da göstereceğiz ama önce tak lazım bize. Tak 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 tak. Nerede bu tak? Tak yok. Tak tak tak. Aha burada tak. Uç bir tak tak. Dog dog. Böyle artık yanda çıkıyor. Ho ho ho. Yanda çıkması da tabii güzel olmuş. Knockout. Knockout. Takım arkadaşlarım mantıklı. Mevcut toplamda platformlara doğru sonuçlar belirleyebilirsiniz. Biliyor. Ay hiç bilmiyorum. Hmm. Hiç bilmiyorum. Bu arada ne kadar hesaplaşmaya gideceğiz. Kaç diye sorarsanız daha karar vermedim. O büyük ihtimal üçlü olacak. Hmm. Palyaço. Bana lazım. Keşke sosisliğimi bıraksaydım. Bir de ağlayan surat, surat yapıyor. Evet. Sosisli koyamadım. Tamam, üçlü hesaplaşmaya gidiyoruz. Kim var? Kimse. Neden? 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 Tamam. En az kupa nerede? En az kupa. Kolle. Yani tabii ki level olacağız çünkü sekiz kazanma serisi var. Ana. Bu gelmiş. Demek level oyuna gelmiş. <coughs> Çok eski Brawl Pass kostümü. Brawl Pass'ın başka hangi Brawl Pass kostümleri gelmiş? Ha, diyelim. Bu da gelmiş. Yeni sezon. Yeni sezon.
Profesör alaka anlayamadım. Sonra bir Brawl Pass'te koyacağız. Brawl Pass. Squad Busters. Tamam. Geç bizim Brawl Pass'i bulalım. Brawl Pass ya burada. Hmm. Hmm. Nereden biz biliyoruz. Başka mesela su var. Brawl Pass kostümü. Başka yok herhalde. Yok. Neyse, Brawl Mega görev ne kadar tamamlamışız? on iki mi? Da on üç bin var. Bir de oynayak ya. Hmm. Sonra da bir tane aşamada oynarız. Tamam. Wow, wow. Darkla Kit. Güzel. İkili. <coughs> Ama Kit A F K D. A F K'ydı. Güzel ikili olduk ha. Tamam. Ben öldürdüm. Ha, Dog öldürmüş. Ben kendim Dog sanıyorum. Bunu da Dog öldürdü. Benim öldürdüm. Aa, nereye gittiniz? Selam aleyküm. Öl. Öl, öl, öl. Herkes Poco'yu kovalıyor. Ben öldürdüm. Ne hesaplaşması? Ben sadece Poco öldürdüm daha. Neyse, birinci olduk. Ve dokuz kazanma serim oldu. Wow. Neyse tekrar oynayalım. Gene. Gene mi? Aslında oynamıyorum. Tamam. O kadar onca o maçta sadece bir tane Poco öldürebildim. Seksiyim zaten ben çok seksi biri. Seksi ne demek bilmiyorum ama olsun. Aha, Jackie A F K. Point. El Primo. Ken nasıl öldür Kit'imi? Aa, iki tane El Primo var.
Hop can yenile. Hop Larvi. Hop onu da öldür. İki Mortis. Sen nasıl onun yükünü alırsın? Onu da ben öldürdüm. Hepsini ben öldürmem lazım. Duvarın içinden geçmiyor. E ben buradan sıkıştım. Orada Lori bana ulti kaçıyordu da diğer Lori'yi. Aha. Hop ikisi de öldü. Hop Mortis. Hop, öldü Mortis de. on bir Seli. Seli'yi de öldüreceğiz. Hepsini bizim öldürmemiz bayağı iyi oldu. Onu da öldürdük. Biz bayağı iyi gidiyoruz ha. İkisi de öldü. Öldürürüm ya. Ne var? Kolay bunlar. Hmm, çok kolaydı. Acaba kaç kişi? on bir mi? <laughs> on bir. Yok. Gerçekten yok. <laughs> on dört kupada kazandık. Bunu da kazandık. Ben destansıyı geçemedim herhalde. Destanstan karda adam tik çıkardı. Gizemli. Efsanevi. Destansıyı geçemedim dedim, efsanevi. Öf. Mega kutuyu da alıp bitiririz. Efsanevi şey adı neydi? Ha, hipersar çıkması kötü oldu. Bir kere daha yapmak. Johnny. Bu yeni karakter Buffy. Buffy çok ne alaka? Onun adını unuttum. Neyse gelince göstereyim. Azat. Yamaç Kuzey. Ne diyor? Oo. Okmaçlar. Okmaçlar. Hop. Hop. Bir canlı aldım. Can bastım. Bu nerede? Pranking. Senin adın neydi? Bul. Heh, bul. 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 Hop. Aa, bu bana geldi. Bu bana geldi. Ben olmam. Ben olmam. İşte S A. <laughs> Rico orada nasıl öldü zehire? Tam çıkacak gibi ya. Evet. Pat. Şu küçük bir hayra adlı Colt. Hayır dostum, hayra sadece Sele oynar. Sadece Sele oynamaz da yani Sele oynar. Colt değil. sekiz bit o yükleri de son yukarı öldük. Ah şöyle yine öldüm. Takımım için öldüm ama. Bu da öldü. Ne sıkıyorsun? Sıkma. Tek yedi Dynamike. Buldum kafası oraya sıkıştı. Sıkışmadı. Öylece koşarak durdu. Mega Box. Yine Ender koştu. Aa, Ender koştu da vermedi. On kredi verdi. Yani. Buradan bile yüz kredi alıyoruz. Bu şey değil mi bu? Mecha Crow. Mecha Crow. Oh, hayır. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.